Değerli Fuar Dergi okurları ve izleyicileri, bugün yanımızda Fuzul G Y O Genel Müdürü Murat Altay bulunmakta. Merhabalar Murat Bey.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun, önemli bir gündeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Yani burada bir yıllık bir emek verdik. Bunun sonucunu görmek gerçekten bizim için gurur verici. Çok yorulduk ama sonucunda çok güzel bir şeye şahit olduk. Gayrimenkul yatırım ortaklığına dönüşüm süreci zordur. Diğer normal halka arzlar gibi değildir. Şirketi tamamen bir dönüştürüyorsunuz, başka bir şeye eriştiriyorsunuz. Aynı zamanda da tüm zamanların gayrimenkul yatırım ortaklıkları içerisinde bireysel yatırımcı bazında bir nokta üç milyon kişinin üzerinde bir talep topladık. Bu bir Türkiye rekoruydu. Bu da bizi ayrıca gururlandırdı. Bunun sevincini yaşıyoruz.
Peki şirket olarak hedefleriniz nelerdir?
Yani geçmişten bugüne kadar sürekli sağlam adımlarla büyüyen bir şirketiz ve grubuz. Bundan sonra da bu şekilde devam edecek. Devam eden projelerimiz var beş tane. İlk etapta tabii ki bunları bitirmek istiyoruz. Ayrıca portföyümüzde arsalar var. Bunların üzerinde yeni projeler geliştireceğiz. Ülkenin de hani ekonomik şartlarına göre bundan sonraki gidişatta sadece marka konut üreten değil ama farklı alanlarda da proje geliştiren bir firma olmayı hedefliyoruz inşallah.